Merhaba arkadaşlar, ben Çplak Kral'dan MiddletonRL. Hunger Games'imizin altıncı bölümünden herkese merhabalar.
Ben de Tembelix oyunundan Bilgehan. Gemiye mi ortaya mı?
Ben gemiye koşuyorum.
Ya niye hep başka yere gidiyorsun lan? Niye ortaya gitmiyorsun? Şu donuna bak lan.
Abi ortaya gidene kadar çok uzun ya.
Şu donuna bak. Git bir değiştir lan onu.
Pis kokuyor değil mi?
Yo, pis görünüyor.
Kokuyor dedim lan. Ulan daha kimse gelmiyor gemiye ya.
Oo, taş kılıç ve tahta kılıç.
Oo! Taş kılıç çıktı.
Bana da tahta ve taş çıktı. Ben hemen peşindeyim.
Sa Oo abi acayip şekilde armor yapacağım bak. Bu kadar. <laughs> Bir şey soracağım.
Peşinden adam geliyor. Fake de.
Diamond veyahut da Iron'ın var mı?
Ben fake dedi öldürüyorum. Bak.
Diamond veyahut da Iron'ın var mı? Abi arkadan bir sürü kişi gelecek sana, kaç.
Uy, bana iyi. Ha, gördüm gördüm, bana çakıyor.
Gel gel. Bak sen uçtakine koş. Ben hemen ya da ikimiz de yukarı çıkalım. Aa salaklar yanlış yerden gidiyorlar. Orada çıkış yok.
Arkadan dönecekler. Oradan çıkış var.
Orada hayır hayır oradan çıkış yok.
Bak sen alttaki chest'e git.
Salaklar oradan girmeye çalışıyor. Ben uçtakini alıyorum.
Alttaki chest'e git. Hayır, alttayı.
Sen içeridekini al.
Ben alta ineceğim.
Tamam.
Alttaki large chest. Oo.
Oğlum large chest'ten de acaba arada bir çok fazla bir şey çıkmıyor.
Ben iki tarafından iki farklı eşya çıktığını bildiğim için. Leather tunic
Oo Iron'ın çık Iron çıktı mı?
yok. Buraya doğru gelen var mı?
Yok abi onlar salaklar çıkmaya çalışıyorlar hala. Onlar herhalde eski Minecraft ya da New Day, New Game, New Day, New Game öyle bir şey de vardı ya. Şeyden çıkıyorlardı o ortadan.
Ha. Dur, buradan çıkıyor.
Oo Iron, Iron, Iron.
Fake dead geldi. Oha, fake dead'i aldım.
Iron kılıç yapacağım. Iron kılıç yapacağım.
Hacı fake dead nerede?
Iron kılıç yapacağım.
Vallahi mı?
Yemin ederim.
Dur lan, aşağıda adam var. Ha, sen misin? Sen şu yukarıya çıkıp aldın mı?
Aldım. Hepsini aldım ben.
Bayrağın üstüne çıkıp.
Evet.
Hangilerini almadın?
Hepsini aldım. Sende taş kılıç var mı?
Ha. Var var.
Hacı bir bana baksana.
Dur dur, adam geliyor.
Bekle geliyorum aşağı.
Dur dur.
Hacı bir bana bak.
Aşağı attım la bu kekoyu.
Hacı bir bana baksana.
<laughs>
Arkandayım.
Şu adamı öldürek. Ne diyor? Atlı öldürüyorum ben.
<laughs> Öldürdüm. Salak bende iron kılıç var.
Bana çok...
Öldürdüm.
Aha, ben patlattım.
Şey pantolonu al istiyorsan. Al sana ayaklık attım. Bir de şey göğüslük, gel arkadayım.
Neredesin?
Bak şuradakileri al.
Baltaya gel, yemek pişireceğim.
Tamam.
Yemek pişirecek bir şey var mı? Pişmemiş et.
Va- var üç tane pişmemiş. Bir dakika neler var bir dakika bakayım.
Ona göre bende bir sürü tahta item var.
Abi bende bir dakika bende de var. Tamam pişirelim gel ya, bir sürü var.
Gel şurada pişirelim.
Domuz etlerini pişirmeyeceğim. Çarpılırız.
Gel şuraya baştakine koy. Ben buraya bir tane tahta balta koydum.
Ben baştakilere koymadım.
Hadi şuraya da koy.
He oraya da mı? Al.
Ha. Ha tamam.
Bak oraya al, sana şey attım. Sen bunları pişiriyorsun ya, al. Güzel mi?
Bir tane balık alabilir miyim? Hiç pişmiş balık yemedim Hunger Games'te.
Al. Bana bari o zaman etimi at. Lan onları alma. Ben atacağım sana, al.
Ha tamam, almadım.
Bana pişmiş tavuğumu verebilir misin?
Ee, al.
Sagol. Melonumuz var, onu kullanalım hani bir yere çıkarsak falan.
Al iki tane de rav'ı al, daha pişirecek bir şey yok çünkü.
İki tane rav mı?
Yani rav, gel gidip adam alalım artık kanki.
Stickle pişiriyorum.
Oo, ben oyun birincisiymişim lan.
Lan.
Ben hangi birin ikinci adam hangi yere öldürdüm? Hadi gel gidelim.
Yok oğlum aşağı atladın sen öldürdün ya.
Hacı ben bir tane fake dead öldürdüm. Fake dog yine. Bir tane vurabilir miyim sana elle?
Vur.
Woohoo!
Hiç canım gitmedi.
Iron'la vursana, kaç kalp götürüyor bir tane? İki buçuk.
Abi ama full zırhsın. Hadi gel ortaya gidelim. Allah. Dursan elle vurayım da uç git. Ya da abi beraber gidelim ya.
Dur dur, ben şurada bir inventory düzenlemesi yaptım. Önümdeysen ben sana vurayım.
Ben de şuradaki kur...
Stick'le vuracağım.
Bir dakika bir dakika ben şey e, elimle gideyim de adam bende şey var zannetsin. Oo diamond kılıç yapmış. Gel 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 gel.
Dalalım. Bir iki tane çaktım ben, çaktım çaktım. Çaktım çaktım.
Diamond kılıç senindir.
Allah Allah.
Bana niye vurdun?
Karambole geldi orada.
Kaç kaç sen kaç. Abi öldü o öldü.
Ee, yo benim canım çok. Benim canım çok.
Bende şey var ya iron kılıç. Etrafını sar istiyorsan.
Bana atarsın ayranı. Ayranı bana atarsın.
Tamam canım iron atacağım. Oo biri daha geldi.
O da ona dalsın. O karambol.
Daldı valla. Karambol aldım diamond kılıcı. Öbürkünü de öldürdüm. Lan bana niye vuruyorsun?
Sana mı vurdum?
Evet gel. Al.
Pardon. İkimiz mi kaldık?
Hayır.
Ayran lütfen.
Ee, iron kılıç. Bir dakika.
Eyvallah popo.
Şimdi sana altın pantolon bu bu.
Yayın var mı?
Yo vallahi yo.
Neyse. Abi acayip yiyecek çıktı, al.
Uy bana baksana. Ben senden sağlamım ha herhalde.
Benim iki, dört, beş buçuk şeyim var.
Aynen.
Senin de mi?
Aynen. Dur ben bir inventory düzenlemesi yapacağım.
Abi en sonuncusunu left the game yaptı herhalde, oyundan çıktı.
Yo onun malzemelerini ben aldım.
Öldüremeden. Sen mi aldın?
He.
Abi pantolon var mı altın falan?
Pantolon yok, bende tek verdiğin senin zırhlar var.
Tamam neyse. Şimdi öbür adamlar nerede acaba?
Hacı Diamond'lıya ben iki üç tane çaktım var ya. O yüzden aldım.
Aynen abi, onu zaten var ya, arkadaki adam sayesinde öldürdüm onu.
Bir de buradaki adam yardım etti.
O vurdu ona.
Bunu ne olursa olsun koyalım.
Efendim?
Diyorum bunu ne olursa olsun koyalım.
Tabii canım abi artık. Oo, hepsi karşıdaki kalede. Gördüm hepsini.
Buradalar mı?
Karşıdaki kaledeler. Gel. Zaten abi birazdan Team Deathmatch olacak ya. Biraz kendimizi ayarlayalım.
Ama dört kişiyiz.
Altının var mı hiç külçe?
Hacı bende baş var.
Baş?
Aa bende pantolon var.
Ne pantolon?
Leather.
He tamam. Çiçek atsana lan bir tane, şey görsünler altın olarak.
Hacı in, e... Hı?
Çiçek at bana çiçek. Sen oyundan mı çıktın?
Hayır.
Allah Allah. Sen neredesin oğlum? Haritada gözükmüyorsun.
Ee, ben şu anda senin kalenin önündeyim.
He oha lan, ta oraya kadar gitmiştin. Gittin mi?
İyi düştüm.
Bence gitmeseydin.
Burada iki tane adam var.
Tamam, aynı anda dalarlarsa görürsün.
Gel gel çabuk. Çabuk gel.
Abi haritada hiçbirinizi göremiyorum şu an.
Beni görüyorsun değil mi? Önündeyim şu an.
Ay, e, görüyorum da sakın şuraya düşme. İk, şeyi de göremiyorum. E, haritada göremiyorum.
Gelsinler kıyıdan dalarız.
He. Şey var mı çiçek hiç?
Hı hı.
Sarı çiçek. Dur sarı çiçeği alayım da şey zannetsinler altın.
Nereye gidiyorsun ya?
Sarı çiçek alacağım.
Dur kaçıyor numarası yapalım.
Ne yapacağım lan?
Dalak ya şunlara.
Dalak mı? Bir dakika abi, ben şu yaramayanları atacağım.
Dalalım ya.
Çakmak var mı? Çakmak.
No, bende hiçbir şey yok diyorum ya.
Dur.
Jungle sapling var bende.
Aha aha. Geliyorlar.
Hı hı.
Abi o salak, vallahi salak ya. Oha tek attım.
Ben.
Lan bana vurma.
Git öldür onu.
Bana vursan bir tane. O diamond.
Kılıç mı?
Hayır hayır.
Vallahi diamond'ım yok.
Diamond'ın var mı?
Vallahi yok. Abi şey çıktı mı? Pantolon, zırh veyahut da kafalık.
Al pantolon.
Sağ ol, var bende. Neyse yenilelim en azından.
Ha o var mı? Hacı senin zırhın iyi zaten.
Hacı benim zırhım çok iyi ya.
Hadi biz de milleti inat edelim la. Akşam chestler yenilenene kadar bekleyelim.
Vallahi ya. Of. Sonra sana diamond çıkarsa diamond kılıç yaparsın.
Ha zaten onun için bekleyelim dedim ya. Hadi gel ortaya.
E bak kanka ok çıkarsa ya da çakmak taşı verir misin?
Hı hı. Aynen. Tabii ki.
Tamam.
Kendime diamond kürek yapacağım.
Hayır hayır.
Woohoo!
Kafayı yeme.
Iron var mı?
Vallahi yok. Sende iron mı var?
Yo dedim iron'ın varsa kürek yapayım nasılsa. Bir sürü şey var. Stick. Gel biz de üstteki şeyleri temizleyelim.
Bir dakika lan, ben yaramayanları atacağım şuraya.
Akşam Akşam olana kadar şunlar parça. Oo ben senden üstünüm şu anda.
Biliyorum.
Ha ha. Ya berabere bitecek ya ben kazanacağım.
Sen kazanırsın ya. Benim kaç tane var?
Senin kan.
iki, dört, altı tane var.
Ne?
Zırh.
Benim de, benim beş buçuk tane.
Benim altı.
Ben üstü temizliyorum.
Ben de temizleyeyim.
Fotoğraf çekinelim.
Çekinelim hadi, fotoğraf çekinelim.
Hacı ben çeksem var ya böyle şans olmaz.
Aynen ha. Benimki de çok şans ki. Gördün abi, çekemedik video.
Abi sen de beş altı kere denedik, ben de on beş yirmi kere.
Aha.
Aha. Yo yo dalmıyoruz ya.
O ortaya koş abi, ortaya.
Hadi gel yine temizle.
Chestler yeniler.
Temizlemeye devam edelim.
Abi bize ne ya, onlar bekliyor biz de bekleriz. İstersen ana avrat küfretsinler.
Bakayım chest. Ç- bir tane chest'e ben boş beleş malzemelerimi bırakayım. Ya da dur suya.
Hayır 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 hayır. Alırız malırız yanlışlıkla. At suya at, bak benim gibi suya at.
Gidip şu delik vardı ya şurada bir yerde, onun içine atacağım.
At.
Akşam oluyor hafiften.
Aynen.
O gün batımında gel foto çektirelim.
Bir dakika. Neredesin? Lan gün batımı kapanmadan.
Hadi.
Arkandayım.
Gel.
Çabuk çabuk lan.
Gel. Gel şöyle dur. Çekiyorum.
Çek.
Yap şöyle. Çektim.
Bir dakika ben de çektim. Dur dur ben de çekeyim. Dur dur dur. Tamam.
Dur diyeyim, aa, chestler yenilensin.
Chestler yenilensin.
Chest, chest. Oh my chest. Kanka bir dakika, chestleri paylaşalım. Ya da abi zaten diamond çıkarsa ya da şey çıkarsa sana vereceğim.
Hmm.
Ya. Bak şu şunlar yok mu? Bak şu üçü benim. Ya da şu dördü benim, şu o dördü senin. Tamam.
Dur ben diamond kılıç yapacağım, sonra kapışacağız yazdım.
Tamam. Şş, ibnelik yapma, ben de yapmayacağım yani, ödeşmiştik.
Hacı bak. Geçen sefer sen yaptın zaten.
Hayır hayır, ödeştik zaten abi.
Ben seni direkt öldürdüm ya.
Evet.
Dur ben gereksiz yere atıyorum. Chest yenilendi mi dalmayacağız direkt. Ya da dal ya.
Tamam canım, ben dalmayacağım zaten.
Senin bakmana gerek yok ki.
Biliyorum biliyorum.
Dur la.
Aha oldu.
Dur. Diamond. Golden Apple. Ya.
Diamond çıktı mı? Çıkmadı bana diamond.
Yok bulamadım. Bulamadım.
Çıkmadı zaten.
Dur ben şuraya gidip bir bakacağım.
Gel abi bütün chestlere gidelim.
Yok la, diamond bulduk mu bitirelim daha. Millet bekle.
Dur abi şey bulacağım ben de. Büyük gemiye gidebilir miyim?
Git git.
Tamam.
Laf söylüyorlarsa söylesinler, bana ne.
Bana ne abi? Adama bak. Onlar bekletirken iyi ya.
Ben on
Yazarlarsa arena bir hadi hadi diye.
yazmayın yoksa inadınıza bitirmeyiz. Bir tane daha taş kılıç buldum. Şimdi.
Diamond çıktı mı?
Hayır ya.
Dört tane chest boşaltacağım, biri large chest.
Arena bir hadi ama bitirin.
Yazdı mı?
Yazdı biri, o S dört L vardı ya.
<laughs> Hayır sakın bir şey yazma.
Bak küfür yazacağım eğer.
Yazma.
Ben şu binadakine bakayım. Hadi Diamond.
Diamond çıktı.
Iron buldum. Vallahi mı?
Şaka. <laughs>
Ya şakası yapılacak konu mu bu ya?
Oğlum ne olacak lan? Diamond alt tarafı.
Buraya başlangıçtan kimse gelmemiş biliyor musun? Hadi diyorlar ya.
Bana ne abicim?
Bitir.
Ok falan çıktı mı?
Bitirmiyor mu?
Yay çıktı mı?
Yo. Yay böyle binde bir falan çıkıyor herhalde burada.
Ne binde bir oğlum. Geçen adamdan yedi tane şey buldum lan. Yay.
Oha ya, dokuz tane apple bu. Gel gel neyse kapışalım.
Bir dakika bir dakika, son chest'ime de bakayım. iki chest kaldı. Son iki chest kaldı.
Küçük gemiye gittin mi?
Hayır.
Ben gidip bakayım o zaman.
Dalın ama ne kork Kassınız. Korkarsınız.
İlla eşit olun.
Aa diamond, yemin ederim diamond.
M K. Hadi ortaya.
Tamam. Şu kurbağaya da bakayım lütfen.
Hayır hayır çabuk gel.
Abi tamam ya, kurbağaya bakacağım alt tarafı. Hemen yakınımda zaten. Kurbağaya bakacağım, geleceğim. Yay çıkacak mı diye.
Dalın M K Arena bir ne kadar korkaksınız. Var ya oynayalım, ilk şunu öldürelim.
Kim o? Vox.
Ha.
Hala yazıyor Vox.
Hacı ben düşerek öleceğim ha.
<laughs> Hayır hayır sakın.
Hadi ben ortadayım.
Tamam geliyorum bir dakika. Abi bu var ya, bir daha elimize geçmez. Bunu böyle hatasız yapmam lazım, atmam lazım videoya.
Hadi hadi ya. Ben de sıkıldım.
Iron çıktı.
Bende ayrım var.
Tamam geliyorum dur. Abi çakmak taşı veyahut da ok çıksaydı güzel olurdu.
Ay. İki tane golden apple'ım var.
Geliyorum.
Gidin Arena beşte oynayın amık.
Vallahi lan neden Arena bire gelmeye çalışıyorlar? Amıklar.
Ha, arena. Halen amık diyorlar ya. Arena bir M K. Bu S dört ile Vox var ya, savaş açacak ha.
Vallahi bize savaş açacaklar.
yüzde dört ile Arena bir V S atın. Yakuban çevrim içi oğlum.
Evet Yakup Ekşioğlu çevrim içi yazıyor.
Aa, hadi ya sen neredesin?
Abi geliyorum tamam.
Ben de yani şey yapmaya başladım ha.
Tamam oğlum lan geliyorum.
Aa, nereden geleyim?
Tamam bir dolanarak geliyorum işte.
Adamı bekliyorum yazacağım.
Ne yazdın?
Yani diyorum ki adamı bekliyorum yani kapışmak için.
<laughs> Lan bir çıkmadı lan. Neyse hadi. Ben küçük gemiye de gidip geliyorum.
Hayır ya.
E şaka lan. Sadece zırhım kalacak.
Gitseydim valla peşinden giderdim.
Stick var değil mi? Bilgehan.
Var var. Var var. Alo.
La Lag oldu oğlum.
Ha.
Al.
Diamond. Diamond. Uuu, iki tane.
Abi hiçbir çakmak taşı yok ya.
Hadi kapışmaya. Hadi.
Bekle. Karşı karşıya durmayayım ya. Şöyle duralım işte. Sağ lan hadi.
Gel hadi.
Hadi üç, iki, bir.
Hadi. üç, iki, bir. Let's go.
Dal.
Düt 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 düt.
Çok pis vurdum. Vuramadın. Oha lan iki canım kaldı.
Kim öldürdü?
Sen Guinfo Midlator'ya adlı oyuncuyu arena bir daha çabuk gir.
Wow! Wow! Didier Drogba.